Merhaba arkadaşlar, ben Safiye Buse Karaahmet. Okulumuzun Makine Mühendisliği bölümünden iki bin on dokuz yılında mezun oldum. Ee, okurken katıldığım stajyer mühendislik programı sayesinde TUSAŞ'ta makine mühendisi olarak e, çalışma fırsatı yakaladım ve mezun olur olmaz e, orada işe başladım. E, okulumuza e, tam burslu olarak e, girdim ve bir sene hazırlık okudum. E, hazırlık eğitimimiz sayesinde İngilizcemi gerçekten e, geliştirdiğimi düşünüyorum. E, bunun yanı sıra okurken Erasmus programından yararlandım ve birçok ülkeyi gezme fırsatım oldu. E, bunun yanı sıra tabii e, İtalya'da gittiğim okulda e, bir projede bulundum ve bu proje sayesinde bir makalem yayınlandı. Okulumuzun e, birçok imkanından yararlandım okurken. E, yemekhanemiz, spor salonumuz, kütüphanemiz e, ve servislerimiz, ücretsiz servislerimiz sayesinde ulaşımımızı sağladık. Tabii ki en son olarak da hocalarımızdan bahsetmek istiyorum. Onlar da bizi bu yolda yalnız bırakmadılar, bize yol gösterdiler. Onların danışmanlığı sayesinde, verdikleri kaliteli eğitim sayesinde başarılı olabildik. Okulumuzu tercih edecek arkadaşlara önerim bu fırsatları, bu imkanları göz önünde bulundurmaları. Üniversite sınavına girecek arkadaşlara buradan başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.